Sayın Bahçeli'nin şöyle bir huyu vardır. Danışmanına der ki çıkarken soru sormayın. Bir de böyle bir alışkanlığı var.
Evet.
Eğer çıkarken soru sormayın dediği zaman siz soru sor, sormaya kalkarsanız ne billah halk tabiriyle. Yani başınıza ne geleceğini bilemezsiniz.
Parlamentoda epey tecrübem var bu konuda diyorsunuz yani.
E ya otuz beş sene oldu.
<laughs>
Ama diyelim ki böyle bir şey söylemedilerse ya bir cesaret gelir insana. Ya söylemedi danışman, işte korumalar beni nasıl olsa tartaklamayacak. Bari bir şey sorayım. Yıldız Yazıcıoğlu, Amerika'nın Sesi e, radyosunun Türkiye'deki temsilcisi, e, Orta Doğu'daki bir televizyon yine Türkiye temsilcisi ve televizyonlarda program yapan, siz de hatırlayabilirsiniz. Yani çıkıp ekranlarda yorum yapabilen deneyimli bir parlamento muhabiri, çok başarılı bir gazeteci arkadaş. Pırıl pırıl bir arkadaşımız. Bugün M H P'nin e, basından sorumlu genel başkan yardımcısı ajan provokatör dedi kıza. Onu geçiyorum. Biraz sonra ona da yanıt veririz. Ama görüntüler var Sayın Genel Başkan. Yani hakikaten üzüldüm ya. Yani bakın ben sürekli basın kartı sahibiyim. Demin de söyledim, otuz beş sene parlamento muhabirliği yaptım. Bir genel başkanın bir gazeteciye bunu yaptığına daha önce tanık olmadım. Görmedim, duymadım. Orası bizim mahremimiz ya. Siyasetin kulisi. Orada milletvekili, gazeteci yan yana oturur. Milletvekili demeç verir sizde. Sizde de yaptık yıllarca. Muhabir alır yazar ya da teybini tutar ya da kamerasını tutar gider yayınlar. Olay bu. Ama bir gazeteciyi soru sordu diye başka hiçbir gerekçesi yok. Bir de hadi işine git diyor. Ya zaten işi o. Gazeteci ne iş yapar? Yani ne iş yapar?
Asapları bozuk asapları.
<laughs> Evet.
Görüyorlar.
Ya ne iş yapar? Hadi işine git diyor.
Görüyorlar.
O görüntüleri en başından sesli olarak izleyelim Sayın Genel Başkanım.
Yani olur, olur tabii.
Sizden de rica ediyorum. Yani siz yıllarca devlet adamlığı yapmış bir insansınız. Ya bu görüntüleri bana bir yorumlayın. Getirin arkadaşlar.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz, o anlaşılıyor.
E, peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde M H P'ye yönelik
Hadi hadi. Ya hadi ya, ya işine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Gazeteci Yıldız Yazıcıoğlu'nu iten biri milletvekili. M H P Afyon milletvekili. Bir tanesi de Sayın Bahçeli'nin meclisteki özel kalem müdürü Fikret.
Duvara yapıştırdılar ya. Kızcağızı duvara yapıştırdılar. Ya otuz tane gazeteci var. Bunun yirmi beş tanesi yandaş medya. Zaten çocukların sesi kesilmiş. Boğazlarına ilmeği takmışlar. Çektikçe çekiyorlar. E bırak beş tanesi soru sorsun Sayın Genel Başkan ya.
Bir de ifade enteresan şimdi. Ne diyor? Hadi işine bak diyor. Halbuki Yıldız Hanım orada işini yapıyor ya. Soru soruyor, gazetecilik yapıyor. Ama artık tahammülleri yok. Dedim ya programın ikinci yarısında miadını doldurdu bunlar diye. Hepsini millet görüyor. E İnanın şurada çok az bir süre var. Biraz daha sabır. Bütün bunların cevabını milletimiz verecek. Hem de en açık, hem en net şekilde verecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi demek. Sembolik anlamı çok büyük değil mi bu meclisin? Meclis demokrasinin ve halkın iradesinin tecelli ettiği en önemli kurumdur. Ve meclisin çatısı altında öyle oluyor. Yani bu olay meclisin çatısı altında. Kabul edilebilir bir şey değil. Nereden bakarsan bakın kabul edilebilir değil. Üstelik bu kadar erkek dominant bir kalabalık değil mi? Bir kadın gazeteciye yapılan muameleye bakın.
Tabii tabii. Çok zarif bir hanımefendidir bir de Yıldız, gerçekten çok iyi bir kızcağızdır.
Yani böyle kabul edilebilir mi böyle bir şey ya? Böyle bir şey olur mu ya? Ama hepsi, hepsi inanın milletin terazisinde bunlar hep tartılıyor, ölçülüyor, biçiliyor, hesap ediliyor. Ee, ve yakın. Az kaldı inşallah.
Bir örnek ver, çok kısa bir görüntü verelim. Bir de yurt dışında bizim meslektaşlarımız var. Hani bizi çok kıskanıyor ya Almanya, İsviçre. <laughs> İsviçre'de mesela Davos'ta bizi o kadar kıskanıyorlar ki ya bunlardaki özgürlük bizde olsa. Bakın Pfizer'ın C E O'su Albert Bourla. Gazeteciler Pfizer'ın yaptıklarıyla ilgili bir soru soracaklar. Yani Allah korusun o iki gazeteci Türkiye'de olsa, hele hele bir kez daha Allah korusun Bahçeli o soruları ısrarla o mikrofon kafalarında parçalanırdı. Bir şey de sormuyorlar. Arkadaşlar o görüntüyü getirin bir Pfizer'ın C E O'sunun kısa bir Pfizer'ın C E O'sunun görüntüsü yok mu arkadaşlar? Aa, öyle mi? Tamam. Yani mikrofonları getiriyorlar, yaklaştırıyorlar ve adam çok doğal bir şekilde konuşmaya, anlatmaya devam ediyor. Hiç başını çevirip de bir şey demiyor. Tam yirmi iki dakika soru soruyorlar. Hiçbir şey söylemiyor. Sadece şunu söylüyor. Çok iyi değil. Bu sorularınız doğru değil. Bunlara yanıt vermek istemiyor. Yanında da eşi eşinin de elini tutuyor. Allah aşkına böyle bir şey Türkiye'de olsa yirmi iki dakika siz Sayın Bahçeli'ye soru sormaya kalksanız ve istemediği bir konuda Pfizer'ın yaptığı aşılar konusu gibi.
yirmi iki dakika değil, yirmi iki saniyede hemen.
Gördünüz değil mi?
<laughs>
Knockout olduk. Evet. E,
İşte bu medeniyetle, medeniyetle, ifade özgürlüğüyle Türkiye'nin şu anda bulunduğu konum arasında ne kadar büyük bir uçurum oluştuğunu gösteriyor.
Çok acı. Yani evet. Bunu konuşmamız lazımdı. Niye konuşmamız lazım? Çünkü toplam demokrasinin bir parçası bu. Artık gazetecinin bu ülkede soru sorma özgürlüğü yok. Ve e, mesela siz Sayın Erdoğan'ın yurt dışı gezilerinde uçakta ne yaptığını biliyor musunuz?
Eskiden biliyorum. Şu anda bilmiyorum.
Eskiden nasıldı?
iki bin on beşe kadar biliyorum.
Nasıldı?
Yani şu ilk başlarda gayet iyiydi, her şey serbestti. Sonra yavaş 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 böyle insan seçmeye başladılar.
Gazeteciler
Sonra bizler ayrıldıktan sonra da iyice apayrı bir şey oluştu yani. Orada apayrı bir işte uça, akrete, akrete bir olursanız orada oluyorsunuz, yoksa olmuyor.
çok kısa anlatayım mı merak ediyorsanız?
Zaten her şey banta çekiliyor. Muhtemelen daha sonra sansür oluyor, çıkarılıyor, kesiliyor, biçiliyor. Her şey, her şey, her şey oluyordur yani.
Çok güzel.
Çünkü uçak olduğu için canlı yayın yok.
Çok güzel anlatın.
Her şey bant. <laughs>
Şimdi çok kısa anlatayım, bu konuyu geçelim. yirmi tane gazeteci seçiliyor. Hepsi yandaş gazeteci. Uçağa bindiriliyor, arkaya oturtuluyor. Gidiyorlar ve Sayın Erdoğan eğer konuşmak isterse gazetecilere haber gidiyor. Gazetecilerden üç şey isteniyor. Kağıt yok, kalem yok, teyp yok. Geliyor gazeteciler oturuyor. Anadolu Ajansı'ndan bir isim seçiliyor. Teybi koyuyor. Sayın Erdoğan konuşuyor. Konuştuktan sonra uçak Türkiye'ye dönüşte mesela indi. O kaset alınıyor. Anadolu Ajansı'na götürülüyor. Kaset çözülüyor. Kaset çözüldükten sonra bir, te- bir tek kişide kaset var, Anadolu Ajansı. Fahrettin Altun'a gönderiliyor. İletişim Başkanı kaseti alıyor. Bakıyor ve eklemeler, çıkarmalar, kesmeler, biçmeler yapıyor. Son halini veriyor. Son halini verdikten sonra tekrar Anadolu Ajansı'na gönderiliyor. Anadolu Ajansı'nda bir kez daha metne bakılıyor ve ambargolu bir şekilde yayına konuluyor. Yayına konulan yazı tekrar Fahrettin Altun'a gönderiliyor. İki saat içinde eğer ülkede herhangi bir değişiklik olmazsa, ki eklemek gerekiyor, olduğu gibi yayınlanıyor. Ama iki saat içinde eğer bir değişiklik varsa uçakta söylemediği şeyler de ekleniyor. Ve bunun adı Türkiye'de şu an gazetecilik Sayın Babacan. Bu haldeyiz ama.
İşte Deva Partisi'ni tam bunlar için kurduk.
Deva geliyor.